Efendim e, bir de dinleyicimiz Yiyen e, dedi e, rahatsızlıktan dolayı yani hanım bir kadın rahim bölgesini aldırabilir mi? Tabii bir müslimi hazık ya da bir hekim yani bu konuda tek bir hekime kalmamalı bir bu, bu e, şeyde e, jinekolog diyorlar değil mi? Kadın hastalıkları mütehassıslarına yani bir tanesinde sabit kalmamalı kadın olsun erkek olsun. Yani o konuda ihtisası, araştırması, tecrübesi daha fazla olan birkaç kişiyle de istişare etsin. Mesela bazen bize de müracaat ediyor. Ben diyor şöyle bir rahatsızlığım var. Ee, bir doktor birisi ameliyat dedi. Onun dışında iki üç tane doktorla da aynı neticeleri gösterdim. Onlar ilaçla tedavi edilebilir. Hani ben ne yapayım? Ha ona karar verecek doktor. Dedim bizimle bu konuda sadece işaret edebilirsin. Çünkü burada tercih kendine ait. Yani doktor bir tane ameliyat demiş. Öbürü aynı şekilde. Üçü de demiş ki ya ilaçta tedavi edilebilir bu. E o zaman sen diyeceksin ki yok ben ameliyatı tercih etmiyorum. Şey yapıyorum söyleyiver ben te tedavi. Hatta ben babamın prostattan dolayı işte ameliyatı o zaman Emre hayattaydı. Ee, dedim efendim babam hani 80'i geçik. E böyle bir durumu var falan beraber şey yapıyormuşlardı prostat kolay bir hastalık kit, ameliyat ettir diye neyse gittik tahliller yapıldı falan doktor önce bir yaptı sonra bir daha istedi tekrar şey yaptı aynı anda oluyor sonra babamı çıkardı bana dedi ki o prostat kesesinde sağlam insanda bile bulunurmuş 2-3 ee, e, e, ya da 1-2 2-4-3-4 5-6 onların kendi ölçümlerine göre kanserli hücre bulundurmuş falan. E dedi ki durum böyle böyle. Durum böyle böyle. Ama tercih size ait dedi. Ameliyat et dersen edeyim. Razı değilseniz etmeyeyim dedi. İlaç veririz falan. Ha tercihi bize bıraktı doktor. Tercihi bıraktı. O anda düşünmek için hastane bahçesine inmiştim. Fakat Emel abileri ben arzu böyle ayaküstüydü. Orada bir doktor arkadaş da vardı. O da duydu bunu. O anda onun telefonu açtı. Dedi neredesin? Dedim, dedim Konya'dayım böyle böyle falan. Ne oldu dedi yani, babayım bir işi. Dedim şimdi hastanedeyim doktor böyle diyor. Ya dedi sağlam bir insanın herhangi bir rahatsızlığı olmayan bir kimsenin dediği bir erkeğin prostat kesesinden dedi bir parça alınsa veya şey yapılmış olsa onda da gözükür bu dedi. Onun dedi kıymeti yok dedi. Yaşlı onu yaşlı kemale gelmiş olan bir kimse yiyebiliyor mu? Yediğinde aynı şekilde atabiliyor mu dedi. Önemli olan budur dedi. Önemli olan budur dedi. Ee, şimdi böyle durumlarda e, gerçekten Müslüman mesela şeyinde de e, mütehassıs ihtisas sahibi e, diyor ki biz burada bu rahimi almazsak başka hastalıklar var. Veya burada kanser hücresi tespit edildi falan. E, bunlara müdahale edilebilir müdahale edilebilir. Doktor alınacak mutlaka diyorsa Aha. ona uymak lazım. Ona uymak gerekiyor. Yoksa e, şey e, söyleyiver KFK'ler olarak gidip de hiçbir kadın rahmini aldırmaz. Çünkü rahmini aldırmak bir yerde e, ya işte çocuk olmasın. Öyle bir tedbir falan. E sonra da üzülür. Yani ilhaneye bu devam etmeyebilir. E, onun için e, doktorla görüşsün. Doktor mutlak derse شمس، یه داره دلپذیر.